Aşağıdakilerden hangisinde buna örnek olabilecek bir kullanım yoktur demiş. Burada somutlaştırmayı örneklendirmiş. Duygularım kanatlandı dediğimizde haliyle soyut olan duygu ifadesini kanat gibi somut bir ifadeyle gruplandırarak kullandığı için somutlaştırma yapmış. B'de aşklar filizlendi. Aşk soyut bir ifade, filizlenmek somut bir ifade, gruplandırarak somutlaştırma yapmış. C'de kötüye ne kadar nasihat etsen kötü diyerek insanı kastetmiş. Soyut bir ifadeyi somut bir varlığı karşılayacak şekilde kullanmış. Bu da somutlaştırma. D'de dostluk yoklukta bir kuru ekmeği bölüşmektir. Soyut bir ifadeyi somut bir ifadeye benzetmiş. Haliyle bu da somutlaştırma. E'de karnede oynama yaptığı anlaşılınca çok korktu. Burada herhangi bir somutlaştırma söz konusu değil. Cevap Edirne oluyor.